Çocuğun yanına gidelim öyle. Ne dedin anlamadım kanka. Ne dedin anlamadım. Gel ara gaz vereceğim mi? Gel. Çok verme ama komşular rahatsız olmasın. Nasıl? Güzel mi? Seviyor musun motor?
Efendim?
Seviyor musun motor?
Seviyorum.
İnşallah alırsın sen de bir tane.
R6 mı bu?
Yok kanka, bu Honda CBR 250 şurada yazıyor bak.
Kaç beygirli?
Kanka bu 27 beygir ama hafif ya, gidiyor yani. 175 gidiyor. Yeter.
Yarış motoruna benzeme tipi.
Evet. Yarış motorlarının küçüğü. Böyle buralarda böyle olunca yarış motoru oluyor. Hadi çak. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Kardeşimiz çok tatlı ya maşallah. Allah nazarlardan saklasın diyelim bakalım.